Ta ta ra ta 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 ra ta.
Hadi.
Arkadaşlar hepiniz Şefgali'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün günlerden şefgali. Ne zamandır çekmiyorduk biliyorsunuz. Neyi karıştıracağız yine? Otu boku yine. Neleri karıştırdık Mustafa Bey?
Dondurma.
Dondurma.
Sonra cips.
Neler neler. Cipsler, neler neler, bu zamana kadar görmediğiniz her şeyi karıştırdık arkadaşlar. Geçen videoda da yorumlara en fazla gelen şeylerden birisi meyve sularını karıştırdı. En fazla meyve sularını karıştır demişsiniz. Biz de şu an gidiyoruz, meyve sularımızı alacağız. Ne gördüysek markette, ne görürsek habıdı gırtlak kayısısından vişnesine, vişnesinden narına, her şeyini alacağız. Geleceğiz, karıştıracağız. Şefgali'ye yakışan budur arkadaşlar. Şefgali'nin yeni bölümünde gelmesini istiyorsanız aşağıdan bir 30 bin like atarsanız diğer bölüme gelir. Bir de yorumlara neleri karıştırmamızı istiyorsanız onları yazın. Şimdi meyve suyuslarımızı almaya gidelim.
Neyleri?
Meyve suyuslarımızı. Neden meyve suyuslarım? Şurada gördüğün her şeyi alacağım bak, görüyor musun? Burada 200 tane şey var, 200'ünü de alacağım bak. Topla kardeşim, topla hepsini. Bu ne la? Bu meyve suyu mu? Üzüm suyu diyor. Olur değil mi? Alalım.
Meyve o da oğlum.
Meyve sonuçta, bu da meyve. Meyve mi meyve mi?
Meyve.
Meyve. <laughs> Ben bunu da aldım.
Sizin Şanlıurfa'da meyve mi diyorlar?
<laughs> Bizim Urfa'da meyve derler buna. Bunlar gaz.
Malta oğlum.
Ha, bunlar gazlı içecek. Meyve suyu denmez bunlara. Bunlardan almayalım.
Bence denir. Tamam.
Bunu da alıyorum. Bir tane kaprisan alıyorum. Ha, bunu da aldım. Oğlum kaç tane oldu burası? Böğürtlen muzlu çiyalı bir şeymiş. Bilmiyorum ne olduğunu bilmiyorum. Hayatımda hiç içmedim bu arada. Almadığımız bir şey kaldı mı? 10 kilo oldu şurası ya. Arkadaşlar 3 tane dolu dolu poşet, şunların içine bakar mısın? Bir sürü bir sürü var. En az bir 30-40 tane falan aldık. Beklediğimden ucuz tuttu bu arada. 127 lira falan. Şöyle kol gibi bir tane. Bak kolum kadar fiş. 127 lira tuttu. Yani ben daha fazla tutar diye bekliyordum bu arada. Önceki çektiğimiz çikolata videolarında falan daha fazla harcamıştık çünkü. Şunlar falan bir tık pahalı gibi geldi. O yüzden bana ucuz geldi yani. Hani ucuz değil ama yine de diğer videolara göre daha ucuz. Neyse şimdi gidip bunların hepsini karıştıralım. Hem de şefgali farkıyla. Evet arkadaşlar, meyve sularımız burada. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 tane aldık arkadaşlar. 27 tane meyve suyunu, 27 çeşit meyve suyunu karıştıracağız. Tabii ki farklı markalar var, farklı meyveler var, karpuz aromaları, bütün her şey.
Bu eldiveni yine unutmuşum elimde. Çok fazladır şefgali çekmediğim için konuşmayı biraz özlemişim, o yüzden fazla konuşuyorum, kusura bakmayın. Arkadaşlar tabii ki bunları karıştırmamız için bir adet babaanne sürahisi gerekiyor. Anneanne, babaanne artık ne olursa, bu büyük ihtimal bütün anneanne babaannelerde vardır. Şurasına baksana. <laughs> Tam eski. Şöyle güzelce bunun üstünde karıştıracağız. Tabii ki ilk başta kameraman beyimizin istediği meyve suyusunu alacağız. Hangi meyve suyusunu istersiniz kameraman bey?
Şunu istiyorum.
Bu mu?
Hayır, sağ üst.
Bu.
Evet.
O zaman ben bunu alıyorum. <laughs> Arkadaşlar bu karpuz çilekli. Bunun küçüğünü bulamadığımız için büyük aldık. Bu arada bunlar soğuk değil değil mi? Bu havada iyi giderdi ya. Oh çok güzel.
Hijyen ondan.
<laughs> Değil mi? Şefgali hijyeni diye bir şey vardır arkadaşlar. Lütfen hijyenik olun. Eğer evde deneyeceksiniz ki denemeyin bence. Denemenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü birkaç kişi bana denedim evde bok gibi oldu falan dedi. Denemenizi tavsiye etmiyorum. Ben sizin yerinize deniyorum arkadaşlar. Bak. Yeter. Kıvamında.
Koymadın lan.
Nasıl koymadım? Koydum ya içinde işte. Görmüyor musun? Abi o kadar çok şey var ki hepsinden fazla koymayalım. Hepsinden azar azar koyalım bence. Bu yeter kıvamında.
O şu an ne koktu.
Evet koktu.
Kalktı değil mi?
Ondan sonra tabii ki benim istediğim olacak. Ben bir tane kayısılı. Bak neye benziyor bu? Ya baba sağdaki ne var sağ. <laughs> Bak Nusret delişi, Nusret delişi gel. Nusret döküşü. <laughs> Çok iğrenç gözüküyor.
Harbiden çok kötü gözüküyor.
<laughs>
Sadece erkekler anlar.
Sadece erkekler anlar arkadaşlar bak. Kadınlar anlamaz. Tamam yeter. Çok koyduk yeter bu kadar. Şimdi sırada kameraman beyimiz seçiyor. Buyurun kameraman bey.
Seçmiyorum ya.
Seçer misiniz kameraman bey? Hangisi?
Bunu. İlk seçtim.
Bu. Tamam o zaman bir tane oradan Capri alıyoruz. <laughs> Mystic Dragon. İkisini de koyuyorum ya. Yemin ederim küçükken en sevdiğim meyve suyuydu ama küçükken bize bu çok pahalı geliyordu. Şimdi var ya keyifle içeceğim. %100 içeceğim. <laughs> Çok güzel.
Oğlum bu çok kötü gözüküyor.
Oo, biraz da ağzımıza dökelim. Nefis nefis. Oh, kaprisanımızdan biraz fazla döktük. Oo, oo. Şunu aldım. Hop bakmadan. Ne bu? Ananas, mango, nar falan filan her bok var içinde. Bilmiyorum artık ne olduğunu bile bilmeden aldım hepsini. Bunu da döküyoruz. Bildiğin atom oluyor ya, bir şey değil mi? Bu yemin ederim çok güzel olacak. Yemin etmeyeyim yine de Allah şimdi ya. Atom meyve suyları yapıyorlar ya böyle bir dışarılarda falan. Arkadaşlar bunu satıyorum. Çekilişle satıyorum. Çekilişle hediye etmiyorum. <laughs> Çekilişe katılanlara parayla satacağım. Portakal, elma, havuç nektarı. Hızlı hızlı oluyoruz. İşimizi hızlı yapıyoruz. Onunu satayım. Bu biraz fazla gitti sanki. Hiç uğraşmamak için şunların hepsini şöyle şöyle deliyorum bak. Alıp alıp dökelim bunları. Zaman kaybımız olmasın. Zamanımız değerli. Bizim şefkalinin zamanı değerli. Hemen gidip şeflik yapmam lazım bir yerlerde. Bir tane fişneli.
<laughs> Satayım. Ağzına sıçtım şunun. Annem bu videoyu inşallah izlemiyordur bu arada. Fişneyi çok koymayalım, tadı fazla kaçar. Hiç bilmiyorum, fırıttı muritti bir şey. Dök dök dök, bunu da dök. Tamam yeter. Kırmızı elmalı. Oğlum bu nasıl kırmızı? Böyle bir kırmızı elma mı var? Kırmızı akması gerekmiyor mu?
Kanka sen elma suyun hangisini kırmızı gördün?
Ama bu orijinal mi şimdi yani? Bunu gıda boyası eklesinler içine.
Kırmızı elma ne demek biliyor musun? Kırmızı elma ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Tatlı elma demek.
Kameraman dediğiniz böyle kültürlü olmalı arkadaşlar. Şefgali'nin kameramanı bile kültürlü. Biraz da ağzıma.
Çok hijyen.
<laughs> Oğlum burnuma kaçtı anasını.
Hijyenik.
Arkadaşlar iş kazası herkesin başına gelebilir. Şefgali tüm hızıyla devam ediyor. Ben şunu dökmek istiyorum. Üzüm suyu. Bu arada ben bundan hiç içmedim. Deniyorum. İçer misin? <laughs> Bir yudum alır mısın şundan? Kanka bu ne ya? Şarap gibi bu. Şarabın tadını nereden biliyorsun he? Çok uzatmamak adına şu kalanların hepsini birden döküyorum arkadaşlar böyle. Oh. Yavaş yavaş babaanne sürahimiz dolmaya başlıyor arkadaşlar. Tadına bakayım mı yere daha? Bir içeyim.
Hayır hayır hayır.
Hepsi bittikten sonra.
Evet.
Ama çok canım çekti. Mango sever misin? Mango sever misin kameraman bey?
Annem bana her gün mango yedirirdi.
<laughs> Her sabah kahvaltımın yanında mango suyu içiyorum arkadaşlar. Mango suyuyla büyüdüm tamamen. Gerçekten şefgali lezzetlerini soruyorsunuz bana bazen. Tamamen mango suyuna borçluyum. Annemin sabah kahvaltıda menemenin yanına <laughs> koyduğu için. Güzel, güzel. Bundan biraz fazla koyalım. Hatta biraz daha koyalım. Tamam.
Bence ne yap biliyor musun?
Biraz daha koyalım. Bence biraz daha koyalım. Bir daha. Tamam yeter. <laughs> Bakın çıktı ama. Zengin meyve suyusu.
Neyse.
Zengin meyve suyusu. Hayatımda hiç bu şişede bir meyve suyu içmemiştim yani. Kaç lira verdik biz bunu hatırlamıyorum, tamam. Neydi bu? Narlı. Çok kötü kokuyor kanka. Organik nar suyu oğlum. Bayağı organik. Bunda şeker falan yok. Bildiğin nar suyu yani. Kabuğuyla beraber atmışlar. Allah çarpsın şeker meker yok içinde. Çok az koyalım bundan. Bir tane daha orijinal şeftali, kayısı, elma suyu varmış. %100 gerçekmiş bunlar. Bu güzel. Bundan biraz daha fazla koyabiliriz. Organik olsun biraz meyve suyumuz. Organik yapıyoruz ya. <laughs> Kanka biz bunları niye aldık be? Yeterdi işte o meyve suyları ya. <laughs> Yeter. Emre Bey, ne yapıyorsunuz?
Merhaba. Videoda mıydınız?
Merhaba, gelin gelin size mükemmel bir meyve suyu, %100 organik meyve suyu tattıracağım. Nar suyumuz daha bitirmedik, meyve suyumuz bitecek ama sana organik, mükemmel, bak %100 meyve suyu görüyor musun?
Canım çekti. Bitmedi mi?
Öyle kafana dik gitsin.
Dikeyim mi direkt?
Dik gitsin.
Bu ne lan? Ay, Allah kahretsin.
Nasıl? Şefgali meyve suyu.
Oğlum bu ne?
<laughs> Şefgali tüm hızıyla devam ediyor.
Ay, Allah'ım.
Sıkma portakal suyu, bunu da Emre Bey'e, Emre Özdemir Bey'imize koyduracağız. Buyurun Emre Bey.
Hadi.
Doldur doldur doldur.
Dur de.
Tamam. Birazcık daha, birazcık daha, bir tık.
Hadi hayırlı olsun. Az daha koyalım şöyle.
Dur. Bir daha. Dur.
Yeter daha.
Neyse, bokunu çıkartmayalım artık. Bundan biraz fazla koyuyorum. Bunları da koyduktan sonra tamamen arkadaşlar koyuyorum. Bitiyor. <laughs> Arkadaşlar son 3. Koydum. <laughs> Son 3. Evet, bitiyor. Nar suyu bitti. Bitiyor. Son 1. Bitiyor. Bunu da koydum. Ne bu? Ne olduğunu bilmeden koydum bayağı yarısını ama. Arkadaşlar bitmiş durumda şu an babaanne sürahimizdeki meyve suyumuz. Hemen bir kaşığımızla şöyle bir güzel karıştıralım bunu. Oh.
<laughs> Oğlum çok iğrenç oldu ya.
Oh, bak mis gibi duruyor bak. Oh. Bence bunun tadı daha çok nar suyuna benziyor. Çünkü fazla bir nar suyu koyduk. Bir de nar suyu baskın bir tat. İzninizle şefgali meyve suyumuz hazır. Ben bunu tatmaya geçiyorum. İnşallah nar tadı baskın olmaz. İçinde parçacıklar da var. Ben anlamadım ne parçacığı bunlar. Şöyle bak, görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle garip garip parçalar var içinde. Bunu içiyorum izninizle. Hiç tepki vermeyeceğim. Çünkü arkadaşlarımı yanıltmak istemiyorum. Ben içeceğim, ondan sonra onlar da içecek. Sonra tepkilerini alacağız hepsini. <laughs> Zehirleneceğim değil mi amına koyayım şimdi? Tepki vermiyorum. Sıfır tepki. Sıfır tepki. Kimseyi etkilemiyorum. Buyurun Emre Bey.
Bence beğendin gibi sen biraz.
Ha?
Beğendin gibi.
Hiç tepki vermedim.
Deniyorum arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Herkesin sürahiden içmesi yalnız ne kadar hijyenik, fark ettiniz mi?
Ay şey çok güzel kokuyor.
Nasıl?
Mustafa'nın da tatmasını istiyorum. Ben bir şey söylemeyeceğim.
Sen de mi tepki vermiyorsun?
Evet. Ben de tepki vermeyeceğim.
<laughs> Tamam Mustafa.
Sonunda vereceğim tepkimi.
Tamam Mustafa tatsın. İç bakayım. Lan yere döküyorum.
Bu arada çok güzel tadı söyleyeyim.
Harbi güzel. Harbi güzel.
Harbi güzel bu arada. Harbi güzel.
Güzel, güzel, güzel. Arkadaşlar gerçekten çok güzel ama gelin görün ki yani şunlar, şunlar, ondan sonra şunlar. Yani gerçekten bu kadar paraya bu kadar şeye değecek bir meyve suyu değil. Bir daha içiyorum sizin için. Bir şey diyeyim, bunu soğutup içelim.
Sana bir şey diyeyim mi?
Soğutup içelim, mükemmel.
Bunu yapmaya hiç gerek yok.
Gerek yok ama gerçekten bunu soğutup içtikten sonra biraz ılımış bu. Bunu dolabımıza kaldırıyorum ben şimdilik. Bak dolaba kaldırdım. <laughs>
<laughs> Oğlum çok komik espriydi.
Dolabıma koyacak. Arkadaşlar Şefgali'nin de son bölümünün sonuna geldik. Son bölümü derken yani devamı da gelir. Siz 30.000 like atın ve yorumlara neleri karıştırmamızı istediğinizi yazarsanız diğer bölümde gelecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şefgali ile kalın, şefgali olun. Terledim amına. Huh. Çıkartır mısın şunu? Alın terimize bak, alın terim.
Kanka sen genelde terliyorsun ama.
<laughs> Kanka çıkart da içek şu meyve suyunu.
Kanka bunu nasıl bağlamışsın?